At. <laughs>
Şov yaparsın ha.
Burası su çatı dinlenme tesisleri. Şu anda mağaranın önünde geçen Fırat ve kenarındaki plaj. Ve hemen plajın üst tarafında beş yıldızlı mağara. Ve bunlar da bu gece burada konaklanan mağaranın müşterileri.
Mağaranın içinde kalan mağara insanları.
Hepsinin şaftları kaymış. Hepsi büyük canavara benziyor.
Büyük canavarı da çek. Büyük canavarı yakın çekme alsana.
Büyük canavar şu anda yakında izliyorsunuz.
Elbiseler, elbiseler, elbiseler ütüsü bozulmuş.
<laughs> Şu anda Kibar Feyz, Kibar, Kibar Feyzo izliyorsunuz. Evet. Şu anda kahvaltımızı yapacağız. Zorlu bir yokuş tırmanmasından, tırmanmasından sonra yukarı gideceğiz. Zınların üstünde buluşmak üzere. İnşallah görüşürüz.
Ya vurun şunu, vurun.
Tetik tertibat Cemal, Cemal tetik tertibat. İki günden beri sök çıkar sök çıkar.
Parçalar elinde kalmış.
La vahire kütlerini la.
La amçuna torte torte sıçat diye.
Vaşı ki vere, vaşı, vaşı başarmış ki.
La amçuma daha beş balık kırdın. Ma biz de ha, ma her yeki biz de haf no xwarın.
He.
Am dışa bu vere Ramadyan. Ma no, ma neşe aldık, mermi sıktık, sağa sola gittik.
Canavar gördünüz.
La canavar tenne hayır canavar zaten benim şine kamara canavar değil var ha.
O en büyük canavar anonsunu kim yapıyordu?
Ha yap ulan yap. Ne demek yap?
Hani lan?
Yap la ulan. Amoğlu.
Cemal tetik tertibatı yapıldı mı?
Yapıldı yapıldı.
Şu anda avcı yerlerimizde
Ayakta bu mesela.
He.
dört tane geride kalmakta, onları bekleyeceğiz. Şu ileri kayada bir mola vereceğiz.
He.
O esnada mola esnasında
Bunlar piyade.
mola esnasında bunlar hepsi dağ kumandosu. Mola esnasında yapılacak iki tane şık var.
Daha komandolardan bakarsın dikiliyor.
Ayrı ayrı beşer metre aralıkla güzel güzel oturuyorsunuz. Fazla ses çıkarmayacaksınız. Çünkü tam amıkına her kişinin bar gevin, kamçunu bar gevin, her şey olabilir. Tamam mı? Yolunuz açık olsun. Allah sizinle beraber olsun.
Bir gaz çek lan.
Şimdi girme la o. Dina hoşa. Tapırı sud xorun herhalde.
Arkadaşlar bak gavane çem demirci ve vedere.
<laughs> Cem yok.
Ama tam vedere kişi bak takip var harım bak. Demek gavani meşe, gavane meşe hele meyemo. Al demek ki dore dore heşler radını da. Abi tam ele ona gördüğün şu kayalın tam bitişindedir.
At. Kurmancıya tabi yok Türkiye kurmancı değil lan.
on saniye oldu, tamam.
on saniye.
Başla konuşmaya.
Evet. Şu anda su çatıda çıktık, yukarı doğru çıkıyoruz. on iki mil yürüdük. Daha <laughs> önümüzde yirmi dört mil var.
yirmi dört mil var.
Ee, demin de Oymak Bey'imizin, Oymak Başı'nın dediği gibi Zındarın üstüne çıkacağız. O bacı başında bizim burada rehberimiz. Biraz yaklaşın o bacı başına. Oymak Bey gel.
Ya o ne büyük bir balıktır öyle yakaladık bugün.
Bu da Oymak Bey'imiz. Bu da büyük canavar. Büyük canavar çek. Bir anons yap büyük canavar.
Büyük canavar anons et lan.
Büyük canavar utandı.
Ha.
Tamam, zındar başına buluşuruz.
Al arkadaşlar.
İnşallah.
Ya Allah sizinle beraber olsun.
Amcaoğlu bak şurayı çek bak kivi herhalde kabina.
Tamam. Stop, kes, dur, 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 dur.
Esler göze bakma. Çünkü karşımıza karşı yokum. Karşı tutarım.
Sanki nokta
Ay bir şey mi?
Aman aman. Bak bro.
Alma yiyoruz. Alma yiyoruz. Adamı sakın. Güzel çek ha.
Yukarıda daha, yani yukarıda daha zor iniyorsun ha. Aşağıda daha kolay. Gelirken. Yukarıda inmesi zor yani.
Oymak başı bana iki el lo.
Yedi kardeş, yedi kardeş.
Yedi kardeş. Normalde bu dara.
Yedi kardeş, yedi kardeş.
Altı kardeşmiş. Yedi kardeş deniyor buraya.
Yedi kardeş.
Şu karşısı komple olduğu gibi yedi kardeş deniyor.
Niye yedi kardeş?
Beja xeli daha bilela beja xeli jere ama dahi gop. Baş demirçi gonu.
Bak, Darihan beşe göre ha, bak beşe göre hana.
Baş demirçi gon, demirçi gon.
Darihan beşe göre. Darihan göre ha.
Ha.
Dara beşe göre.
Şükürler olsun emsar zindir kadın, emsar yavru kadın. Bura şuna rasyon, bura tüm tane rasyon.
Yorgun, yorgun ne gidiyor?
Bejon var değil mi?
Abacıbaşı burası halan bej midir?
Oğlum bece telefon.
Yorgu yorgu.
Amtaz beci xeyret bana. Avadara millet adresi belki ay adım burada birimine.
En önde yorgu gidiyor.
Kim o kim?
Zeki.
Ha, kontrol kalmadı.
sıfır iki yüz otuz iki. Dur dur. sıfır iki yüz otuz iki dört yüz seksen iki.
Hadi iki.
dört yüz seksen iki.
dört yüz seksen
iki. otuz bir doksan üç. Çabuk arayın, bu kulübedir. Bu kulübeyi arayın, kulübeyi arıyorsunuz.
otuz bir doksan üç.
Lafa telefona Ramazan Racab Raba.